Kanalımın adı konuşulum. Mükemmel genetikte bir banner yaptım ve mükemmel bir VP. Bunu nasıl yaptım diye sorarsınız. Hemen gösteriyorum. Önce bir bakalım. Banner yapmak için Esport Banner Maker isimli bu uygulamayı indirmelisiniz. Hemen ardından bu Esport Logo adlı uygulamayı indirin. Nasıl yapılıyor hemen bir göstereyim size ben. Ben aslında ismini koymuştum da. Ha, nasıl yapılıyor diye göstereyim. Diyelim ki isterseniz buraya istediğiniz şeyi yazın. Bunu şöyle edit diyelim yazısını. İsmini de Turk His Gamer 2.0. Niye böyle bir isim koydum hiç sormayın. Turkish Gamer. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Direkt böyle HD olarak tabi reklam. Ve bakalım. İkinci bannerimiz oldu. Oldu, gördünüz mü? Bu kadar.